Ben Profesör Doktor Kemal Taslı, projenin yürütücüsüyüm. TÜBİTAK tarafından kabul edilen 1001 araştırma projesinin yürütücüsüyüm. Projemizin adı Antalya Birliği'ndeki Jura-Kretase yaşlı sığ denizel karbonat istiflerinin çökelme ortamları ve yaşıyla ilgili bilgiler ve bu kayaların Toros Dağları'ndaki otokton adını verdiğimiz kayalarla korelasyonu şeklinde bir başlığı var. Projemiz günümüzde Antalya Körfezi dediğimiz yerin hemen kuzeyinde kalan, yani Toros Dağları'nın güneyindeki bir bölgeyi kapsıyor. Geniş bir bölge. O bölgedeki Antalya Birliği adı verilen kaya toplulukları var. Bu kaya toplulukları çok sayıda küçük parçalardan oluşuyor. O kaya toplulukları içerisindeki yaklaşık günümüzden 200 ila 66 milyon yıl önce oluşmuş sığ denizel kireç taşları diyelim, bunu karbonat kayaları diye genel bir isim veriyoruz. Onların içerisindeki mikrofosilleri tayin edeceğiz, tanıyacağız. O mikrofosillere göre onlara ayrıntılı yaş vereceğiz. Yani 200 ila 66 milyon yıl arasında diyelim ki kimisi 190 milyon yıl, kimisi 100 milyon yıl gibi o aralıklarla yaşlandırma yapacağız. Sonra o kaya kütlelerinin hangi koşullarda çökeldiğini araştıracağız. Yani derin denizde mi, çok sığ denizde mi çökeldiğini araştıracağız. Ve bu kaya topluluklarının hemen kuzeyde Toros Dağları'nın zirvelerini oluşturan aynı yaştaki kayalarla karşılaştırmasını yapacağız. Bakalım bu kayalar kuzeydeki Toros Dağları tarafındaki otokton adını verdiğimiz kaya kütleleriyle doğrudan bir ilişkisi var mı? Yoksa bunlar farklı kaya grupları mıdır diye bu soruların cevaplarını arayacağız. Projemizin süresi 3 yıl. 3 yıl boyunca biz yaz dönemlerinde araziye çıkıp o kayalardan örneklemeler yapacağız. Sonra o örneklerimizi geleceğiz, jeoloji mühendisliği laboratuvarlarında hazırlayacağız ve burada inceleyeceğiz. Hem mikroskopta inceleyeceğiz farklı inceleme yöntemleriyle. Bu biraz önce söylediğim mikrofosilleri tanıma işlemlerini yapacağız. Projemizde bizim yine Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor Cemile Solak var araştırmacı olarak. Doçent Doktor Hayati Koç var.
Yürütücü olarak da ben 3 kişilik bir ekibiz. Onun dışında yurt dışından danışmanlar olarak işte İngiltere'de Edinburgh Üniversitesi'nden Profesör Doktor Alistair Robertson diye bir danışmanımız var. İtalya'da Milano Üniversitesi'nden Maria Petrizio, doçent doktor o da o danışman olarak. Bir de bizim Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden bir arkadaşımız, doktor öğretim üyesi Merve Özyurt. Bu projeye katkıda bulunacaklar. Ekibimiz böyle. Ki TÜBİTAK projesi olması ve kabul edilen az sayıda projelerden biri olması açısından bizim için son derece önemli. En önemlisi de tabii ki rektörümüz Sayın Profesör Doktor Erol Yaşar bizim Mersin Üniversitesi'nin bir araştırma üniversitesi olması için çalışıyor. Bu doğrultuda icraatlar yapıyor. Bu açıdan ben bir katkı yaptığımız için mutluluk duyuyorum.